Belli etmemeye çalışma. Anlıyorum her şeyi.
İyi de ben mutsuz değilim ki. Eğer ölürsem de en son seni görmüş olacağım. Daha ne isterim?
Doruk, ölüm falan ne diyorsun ya? Şöyle şeyler söyleme. Çıkar onu aklından.
Tamam tamam. Şaka yapıyorum. Tabii ki de ölmeyeceğim. İyiyim zaten.
İyi falan değilsin. Ben üzülmeyeyim diye öyle diyorsun.
Sevgilim tamam. İyiyim ben. İyi olacağım. Sen üzülme tamam.
Şu elimdeki şey de çok rahatsız ediyor. Çıkmıyor mu çünkü?
Asiye elin acıyacak bak bırak. Çok sağlam bir şey yok. Kesmedikçe açılmaz, zorlama ne olur.
Ya Doruk bir şey yapmazsak ama kalacağız burada. Belki öldürecekler bizi.
Sen az önce babamın ne söylediğini duymadın mı? Ömer, Oğulcan, hatta Tolga. Onlar burada bu şekilde bırakırlar mı sence bizi? Ha?
Bulabilirler mi ki yerimizi?
Sen bizimkileri falan...
Ne oldu?
Ah.
İyi misin?
Ah, arada sızlıyor. Sen hafife alma bizimkileri. Yakındır bizi kurtarmaları.
İnşallah dediğin gibi olur. Sen de dayan o zamana kadar, tamam mı?
Sen yanımda olduğun sürece her şeye dayanırım ben. Her şeye.
Arkadaş buralar nasıl yerler ya?
Akif ne olur dikkat et, tamam gözünü seveyim.
Yahu ışıklar ışıklar yanıyor ama burası boş gibi ya.
Yok yok Akif burası tam burası, burayı gösteriyor.
Ya ne boş, tam burayı gösteriyor da insan yok gibi burada yani. Burası mıymış?
Evet evet.
Var mı erkek? Yok vallahi bilmiyoruz Orhan Bey, biz de yeni geldik.
E Akif amca ne yapıyoruz yani biz şimdi? Bir plan var mı?
Plan milan yok oğlum. Dalacağız içeri. Allah ne verdiyse bam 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 gireceğiz hadi.
Tabii tabii. Allah ne verdiyse bam gibi.
Akif dikkat et.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir var orada. Bir var orada.
Ee, tamam siz gidin, bizi oyalayacağız artık.
Biz dolaşıyoruz arkadan.
Tamam tamam.
Ee, bir sıkıştım var ya, ne yapsam, burayı mı yapsam?
Aa, sakın ha, sakın ha, sakın altına da yapma.
Siz kimsiniz? Ne arıyorsunuz burada?
Aha.
Ay çok şükür, çok şükür sizi karşımıza çıkaran Allah Allah. Biz biz o kadar zor durumda kaldık ki şu anda.
Bozuldu araba, arabamız bozuldu bir anda. Ben de tuvaletim de var biliyor musun?
E, araba araba böyle kaldı yolun ortasında.
Yeni de araba biliyor musun? Spor böyle mis gibi. Nasıl bozuldu biz de anlamadık.
Spor araba mı?
Ee,
Spor spor üstü de açık böyle. Oh bir görseniz var ya.
Sorun ne peki?
İnatçı. İnatçı.
Efendim?
<laughs> Aynı benim gibi. Vallahi o da çok inatçı.
Evet yani aslında spor araba böyle bir, bir gitse gider ama inat yapıyor. Böyle gidecek gibi yapıyor, gitmiyor. Böyle kalıyor. Bize bir yardım etseniz şuradan.
Benim de buradan uzaklaşmamam gerek de. Bir arkadaş bir yere kadar gitti. O gelirse ancak gelebilirim.
Ya. E, ne yapacağız?
Ne yapsak?
Ay o oğlan da sıkıştı. Aynı babası gibi. O da böyle ka- ka- kapının önünde böyle kalırdı.
Aslında babam diye demiyorum ama bir görseniz onu bir bayıltıyor adamı. Yani görünüşü zaten bayılıyorsun direkt ama bir bayıltıyor. Ha, ben babamı görsem bayılırsın dedim. Buldun mu?
Yukarı, yukarı, yukarı. Akif Bey ne yaptı lan öyle? Bam güm daldı adama, bir şey olmamıştır değil mi?
Ya ne bileyim. Hamza atıyor, Orhan amca ölmemiştir herhalde ya.
Aç.
Şşş, sakin.
Ne oldu lan? Korktunuz değil mi?
Ulan hareket ederseniz delik deşik ederim sizi bak.
Sakin olun, tamam. Sakin.
Nerede lan çocuklar?
Buradayız. Ömer buradayız.
Yukarıdalar.
Akif amca tut, lazım olur.
Lan oğlum yürü git. Kıpırdamayın.
Ömer buradayız.
Asiye.
Ah, Ömer. Oğlum, oğlum, oğlum. Ya, kanıyor, kanıyor.
Ambulans. İyisin değil mi? Bir şey yapmadılar sana.
Çok iyiyim. Doruk yaralı.
Oğlum bak hareket edin delik deşik ederim bak. Bak benim şakam yok. Gel lan. Orhan Bey! Orhan Bey kaçıyor.
Yat lan yat! Aa, ambulans. E, Kısırkaya Mahallesi, Cebesoy Sokak, No iki. Acil.
Elleri bağlı. Yardım et gel.
Tamam geçin. Doruk iyi misin?
Gel.
Oğlum. Oğlum. Oğlum iyi misin?
Yarası var Akif.
Aa.
Ambulans ara, ambulans ara.
Aradı, aradı.
Aradım aradım.
İyi misin sen kızım?
Bas, bastır şunu.
Ben iyiyim.
Bastır.
Doruk yaralı.
Tamam. Tamam aslanım geçecek.
Akif bir şey görünmüyor.
Geçecek aslanım tamam. Kaçtı, şerefsiz kaçtı. Ama ben onu alacağım. Dayanamazsın.
Aman. Aman yavaş. Aman. Yavaş yavaş. Yavaş. Ay. Oğlum geçecek. Geçecek oğlum, dayan lütfen.
İyi misin güzel kızım? Başka bir bir şey yok değil mi?
Yok ben iyiyim amca ya, benim bir şeyim yok da.
Güzel kızım benim. Allah seni bize bağışladı.